Şimdi arkadaşlar buradaki kablolar masanın, yan ceplerin, bir de şurada USB var. Bir de şu beyaz kabloda 220 kablosu. O da geldi. Ondan sonra da koltuk gelecek. Altlarda led olacak. Onların ledi. Ön tarafta da burada koltuk. Onların ledi de şu. Bu da duruyor zaten. Bu tarafın, sol tarafın. Bu da aküden bağlantı yapıldı. Bağlantıyı yaptım şu an. Bir de şuradaki düğmeler. 5 tane düğme var şurada. Aç kapama anahtar. Onlar şuradan geliyor. Ayak şeyinin içinden buradan aldım ben. Kendim orada duruyor. Bir de 5 tane düğmenin kablosu. Bir de aküden bağlantı var. Sonra da bu tarafta da 220 olacak. Bir tane de led olacak burada. Bu cepleri içinde böyle led yanacak. Onları da şuradan aldım. Getiriliyor. Şurada duruyor. Bir tane 220 de burada. Sağ kapı diye yazıyor. Ha. Sonra da bu kapılar var. Kapıların şurasında da kaş gibi led olacak. Onlar da yaptım. Kablolarını çekili duruyor şu yazılı. Bununki de şurada. Kabloları çekildi yani. Şu an hazır. Bir de sonra ara bölme iç taraf dizayn bitti şu anlık kablo döşemesi. Şuradan döşedim. Plastiklerin iç tarafından döşeliyor.